Önerge üzerinde söz isteyen Süleyman Nevzat Korkmaz, Isparta Milletvekili. Buyurun Sayın Korkmaz.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Kıymetli arkadaşlar, devlet teşkilatını ne milyar dolarlık bütçeler, ne kuvvetli ordular, ne de sahip olunan tanklar, toplar, tüfekler ayakta tutar. Elbette bunlar bir devlet için de bir devletin yaşaması için önemli şeyler. Ama, ama devleti ayakta tutan en önemli güç adalettir. Tarihçiler altı yüz yıl ayakta kalan Osmanlı Devleti'nin en önemli vasfının adalet kurumuna vermiş olduğu öneme bağlarlar. Vatandaşlarının devletinin adil olduğuna ve kendisine de hakkaniyetle davranıldığına olan inancı bir devletin yaşaması için en önemli şeydir. Zaten bu yüzden adalet mülkün temelidir deniyor. Mülkün, yani devletin temeli sahip olunan milyar dolarlık kaçak saraylar, iki yüz milyon dolarlık özel uçaklar, milyarlarca liralık makam araçları değildir. Devlet bunlarla itibar kazanmaz. Üzerinde güneş batmayan Büyük Britanya'yı diz çöktüren şaşaa, debdebe değil, Gandhi'nin tevazudur. Herkes için adalet istemesidir. Oda sayısı ile itibar kazanılmış olsaydı değerli arkadaşlar, o zaman sormamız lazım. Bin oda yerine niye iki bin oda yapmadınız? Sayın Erdoğan da adalet istiyorum diyor. Adeta nalıncı keserinin kendisine yontması gibi herkes adaletsizlik altında inim inim inlerken sessiz kalıyor. on yedi yirmi beş Aralık tarihinden sonra da sesi yükseliyor ve adalet aklına geliyor. iki bin on anayasa değişikliğini yaparken hukukun üstünlüğünü getiriyoruz demediniz mi? Bunun için milletten oy istemediniz mi? Üzerinden tam dört yıl geçti. Bırakın bu iyileştirmeyi sağlamayı, daha da bir daha da kötü bir sonuç ortaya çıkmadı mı? Erdoğan, Sayın Erdoğan adalet istiyorum derken aslında kendisini şikayet ediyor. Yargıyı ne hale getirdiğini anlatıyor. Cumhurbaşkanının adaletten şikayet ettiği bir ülkede sokaktaki vatandaş derdini kime anlatsın? Bu ülkede adalet kurumuna olan güven yüzde yirmi sekizlere kadar gerilemişse devletten söz edilebilir mi? Şu anda sokaktaki vatandaşla vatandaşta maalesef haklının değil güçlünün haklı olduğuna dair kuvvetli bir inanç var. Bunun en büyük sebebi on yedi yirmi beş Aralık yolsuzluk hadiselerinden sonra hükümetin adalet mekanizmasını tahrip eden, mahkemeyi hakir gören, hakim savcıyı savcıya müdahale eden yaklaşımlarıdır. TÜSİAD'ın iş dünyasında yaptırdığı bir anket var değerli arkadaşlar.
Ülkede yolsuzluk ve rüşvet olmadığını düşünenler sadece yüzde yirmi iki. Yani yüzde sekseni ülkede rüşvet de var, yolsuzluk da var diyor. İşte A K P'nin yönettiği devletin vatandaş tarafından algısı bu. Bu ankete göre yolsuzluğa sebep olan nedenlerden birisi de birisi de hakikaten dikkat çekici ve üzüntü verici. Yasal mevzuatın uygulanmadığı yönündeki kanaat. Yani değerli arkadaşlar, insanlar meclisimize diyor ki sen hangi düzenlemeyi yaparsan yap uygulanmıyor. Vatandaşın devletin meşru gücüne olan inancı kalmamış. Yani anlayacağınız değerli arkadaşlar, villalarda sıfırlanan sadece servetler değil, sıfırlanan adalet olmuş. Bu ankete göre yolsuzluğun en çok ulaştırma sektöründe olduğuna inanılıyor. Vatandaş hızlı trenler, efendim Marmaray, havaalanları, duble yollar, inşaatları, e, Marmaray ihaleleri, efendim ulaşım, iletişim, haberleşme alanındaki e, satın almalar, özelleştirmeler temiz olmadığını düşünüyor değerli arkadaşlar. Düşünmüyor, hatta bunu görüyor, yolsuzluğun olduğunu görüyor da niye ihbar etmiyor? Evet, bu da çok ilginç. Çünkü çünkü ihbarın sonuç vermeyeceğini düşünüyor. Kimliğinin ifşa edileceğini düşünüyor. Bu gerekçenin meali şu, kıymetli arkadaşlarım. Vatandaş şöyle diyor: balık baştan kokmuş, tepedekiler temiz değildi ki, değildir ki kimi kime şikayet edelim? Ne çare ki ipin ucu birilerinin elinde diyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Adaleti katlettiniz, devleti bitirdiniz derken kastettiğimiz tam da bu. Başta Cumhurbaşkanı olmak üzere Başbakan'a ve A K P'ye bir kez daha sesleniyoruz. Yargıdan elinizi çekin. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum.